Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabii ki niyetime abone olan arkadaşlarımı dahil ederek hemen fincanınıza geçmek istiyorum. Niyetime dahil olmak isterseniz de tek yapmanız gereken abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmak. Onun dışında fallarımızı ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım hemen açıklama kısmına falımın altına Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Hadi bakalım, kalbinizden geçen bütün her şey bu fincana dökülsün ve güzellikler getirsin sizlere. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Hemen falınıza geçiyoruz arkadaşlarım. <clears throat> Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Yani bakın burada bir ayna ve karşısında bir kişi. Yani karşınızdaki kişi size diyor ki sen hiçbir şeyi kabul etmiyorsun ama bak karşında bir ayna var. O aynaya bak. Benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın. Size aynayı gösteriyor. Yani diyor ki ben bazı konulardan şikayetçiyim, bazı konulardan rahatsızım. Sen bunu kabul etmek istemiyor olabilirsin ama işte karşında bir ayna var. Sen buradan bak, nasıl bir insan olduğunu, nasıl bir kişi olduğunu anlayacaksın. Tabii ki siz bunu karşınızdaki kişiye de söylüyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi bu kişi kendiyle yüzleştikten sonra bazı fikirler içine girecek. İlk başta kendiyle yüzleşmesi gerekiyor ki doğruları görmesi açısından. Büyük bir yüzleşme olacak ama kendisiyle. Başka hiç kimseyle değil arkadaşlarım. Şimdi burada bir buse, <clears throat> bir öpücük konduran bir erkek var burada yandaki bayana. Artık bu kavuşma mıdır yoksa birlikteler de uzun zamandan beri görüşmüyorlar mı bilemiyorum ama bir hasret gidermece var. Ve sağı solu tamamen tertemiz çıkmış ve etrafında küçük küçük deniz atları var arkadaşlar. Yani bu ki iki kişi bu yaşadıkları birliktelikten belki çok şeyler beklemiyorlar ama bence çok şeyler gerçekleşecek. Yani hani bir ümide girmiyorlar, bir umuda girmiyorlar. Sadece o anı yaşıyorlar. Karşı taraf ve kendisiyle aralarındaki diyaloglara bakıyorlar. Yani çok da fazla böyle gelecekten çok fazla hani bir şeyler beklemiyorlar. Sadece o anı yaşıyorlar. Ve böyle bir görüşme gerçekleşecek arkadaşlarım. <clears throat> Şimdi burada bir bayan çıkmış ama bu karşısındaki erkeğe böyle bir zavallı gözüyle bakıyor. Acıyarak bakıyor. Sanki acizmiş gibi bakıyor arkadaşlar. Bu kadın artık ayrıldığı kişi mi bu erkeğin bilemiyorum. Bu erkek bence ayrıldığına dua etsin. Yani şükretsin. İyi ki de ayrılmış. Çünkü bu kadın bu kişiyle olduğu günden itibaren sürekli bu kişiye yukarıdan bakmış. Aşağılamış, kötü sözler söylemiş. Birazcık otoriter ve egosu yüksek bir insan. Ve bu erkek gerçekten bu kadın ne derse desin hiçbir şey yapmamış. Ne kötü söz ne de hani şiddet sözlü ya da fiziksel herhangi bir şey yapmamış. Sadece o konuştuğu zaman susmayı tercih etmiş. O da gerçekten saygısından dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü başka bir insan bu şekilde ağır hakaretlere inanın kaldırmaz. Ve bu erkek kalbinde hala bu kişiye karşı bir sevgi var ama kadını ben zerre kadar sevdiğini düşünmüyorum. Belki başka çıkar gözetiyordur, başka düşünceleri vardır bilemiyorum ama kesinlikle arkadaşlarım oluru da yok. Yani bunların yaşadığı ilişkinin bir oluru da yok. Net bir şekilde bu belirmiş arkadaşlar. Şimdi burada yani Alaaddin'in sihirli lambası gibi atını da almış, atı olan Üsküdar'ı geçmiş. Şimdi gelelim burada sevgili bayan takipçilerim, işle alakalı ne bekliyorsunuz? İş, kariyer, bunlarla alakalı güzel şeyler bekliyorsun. Şu anda çalışan arkadaşlarım, sizin için de söylüyorum. Sadece çalışmayanlar için söylemiyorum. Çalışanlar için bir iş değişikliği, çalışmayanlar için bir iş. Zaten siz iki iş arasında gidip geldiniz ama burada seçici olacaksınız. Yani hani bu zamana kadar beklediysem de güzel bir iş olsun diye bekliyorsunuz ve o yüzden yani bu beklemeniz. O yüzden bu işin gerçekleşmesi an meselesi. Eğer kendi işinizi de kuracaksanız eğer sevgili arkadaşlarım, bunda da zaten fırsat fırsatları kovalıyor. Bakar mısınız tırtıla? Çok güzel tırtıl çıkmış. Hatta baloncuklar oluşturuyor. Yani uzun zamandan beri bekliyorsunuz ama bir çırpıda oluverecek olan bir şey. Yani bir nefeste sanki arkadaşlar. Burası da çok güzel çıkmış. Şimdi gelelim sıkıntınıza. Şurası tamamen sıkıntı ve üstündeki hareketlenmeler. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir erkek ya mezun olacak ya da bu son senesi okulunda ya da bir sınava girecek. Şu anda sağını solunu stres kaplamış. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Evet kendine güveniyor ama strese girmiş bir kere. Ve ailece bunu rahatlatma çabaları sürüyor. İnşallah alnının akıyla ya mezun olacak ya da bu sınavdan alnının akıyla çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü erkek resmen kararmış. Yani o düşünceden, hani o stresten baya bir kararmış. O yüzden ferah çıkacak gibi duruyor. Birazcık o sıkıntısı yansımış sadece bu telvenin burasına. Şimdi burada Sevgili bayan takipçilerim, ayrıldığınız eşiniz çocuğunuzla sizi tehdit ediyor ya da çocuğunuzu kullanarak size bazı şeyleri yaptırmaya çalışıyor olabilir ya da barışmak istiyor, çocuklarını öne sürüyor olabilir. Yani tamamen çocuklarını kullanan bir insan var aslında burada. Bence aranızdaki saygı, sevgi tamamen bitmiş. Hele ki bir mal paylaşımına gidildiyse zaten çoktan bitmiştir. Şimdi karşı tarafın yaptığı çocuklarını kullanarak sizi kendine çekmek. Yani istediklerini yaptırmak. Yoksa çocukları bambaşka bir şekilde kullanıyor ve bu sizi son derece rahatsız ediyor zaten. Hani hiç size göre bir şey değil. Yani mecburiyetten belki bu kişiyle aynı ortamda bulunduğunuz zaman bile sinirleriniz zıplıyor. Pek hoşunuza gitmiyor ama siz bu kişiyle tekrar bir araya gelirsiniz. Tabii ki ikili ilişkiler anlamında söylemiyorum. Tabii ki ömür boyu bir araya geleceksiniz ama bir daha sevgi, aşk namına herhangi bir şey olmayacak. Çünkü çocukları resmen bariz kullandığı çok açık belli arkadaşlarım. Şimdi burada bir bayan ama kafasında kocaman bir taç var. Ve elinde bir sopası emir veriyor. Yani bu kadının ben güzel lider konumda oluşunu sevdim bir kere. Ne olursa olsun iş de olsa, aşk da olsa, ailevi de olsa, sosyal de olsa hiç fark etmez. Lider konumda gördüğüm için bir kadını bu benim hoşuma gitti. Fakat tabii ki bir tek kendine faydası yok. Herkese bakın, herkesin yarasına merhem oluyor. Bir tek kendi yarasına merhem olamıyor. Onun merhemi de bir başkasında ama o karşıdaki kişi de bu kadının yarasına merhem olmuyor. O kadar tuhaf bir döngü yani. O herkesin yardımına maddi manevi koşuyor. Ama buraya gelince maalesef ki bazen istenilen sonuçlar olmuyor diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada gözler gözler, nazarlar, inşallah hepsi patlasın gitsin, çıksın gitsin diyorum. Nedir bu? Yani bir şey almaya göre. Bakın bir çanta, bir ayakkabı alsanız bile bunu sosyal medyada paylaştığınız andan itibaren o kadar çok nazara geliyorsunuz ki, hele ki o gün bir yere gittiyseniz, giyindiyseniz, kuşandıysanız. Şunu söyleyeyim ki akşamına muhakkak ya başınız ağrıyor ya ufak tefekli bir kaza geçiriyorsunuz. Bu da aldığınız nazarlarda. Demek ki etrafınızda pis gözlü insan çok fazla var arkadaşlar. Yani maşallah ne kadar güzel olmuşsun demek varken onu da mı almış? Bir tek o eksikti diyen kişiler de var tabii ki. O yüzden her aldığınızı yaptığınızı paylaşmayın. Yani sosyal medyada zaten bir yere kadar. Çok da fazla aktif olmaya gerek yok. Siz biliyorsunuz ya kendinizi. Yani çok da gerisinin önemli olduğunu düşünmüyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek?
Şöyle tabağımızın içi. Vallahi tabağımız birazcık yoğun çıkmış. Neden böyle çıkmış? Kelebekler, kelebekler. Şu anda yeni bir aşka adım atan, şu anda aradığı aşkı yakınında bulan ve ilişkileri yeni başlayan erkek ya da kadın takipçilerim, ilişkiniz anmayan başladı. Gerçekten kalbinizde kelebekler uçuşuyor. O kişiye platonik olarak bir şeyler duyuyordunuz. Şu anda yanınızda ve birliktesiniz. Tabii ki çok yeni olduğu için çok fazla yorum yapmaya gerek duyulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Neden? İlk başta birbirinizi iyi tanımalısınız. Karşı tarafın size olan saygı ve sevgisini ölçüp tartmalısınız. Daha sonra şöyle 4-5 ay geçer, 6 ay geçer. Ondan sonra bazı şeyler oturmaya başlar. Ondan sonra her şey yoluna girer. Yani hemen öyle ilk tanıştığınız diye illa ki yani 2 ay sonra evleneceğim gözüyle bakmayın. Zaten bu yanlış bir karar olur. Yani aldığınız en büyük yanlışlardan birisi olur. O yüzden buna çok dikkat edin. Ama şu anda yaşadığınız şey çok güzel. Sadece karşı tarafa karşı böyle ya kendine çok iyi bakıyor ya böyle albenisi olan bir insan olduğu için birazcık kıskançlık var gibi hissettim. Bunu da törpülerseniz, ona göre davranırsanız harika olur arkadaşlarım. Şimdi ben sizin dileğinize bakacağım. Dileğinizi resmen bir buz kütlesi oluşturuyor. Yani buz kesmiş kalbiniz. O dileğinizle alakalı ümit var mı diye soruyorsunuz. Yani olabilir mi? Olabilecek olan bir şey mi? Yani o ümidi hala taşıyorsanız bence olabilecek olan bir şey. Zaten o umudu kaybetmemeniz gerekiyor. Dileklerinizle alakalı bakın, önünde hiçbir engel yok. Engel olsa bile bu engeli kaldırmak yine sizin elinizde. Sadece evrene güzel enerjiler gönderin. Siz yapmanız gerekeni yapıyorsunuz zaten. Sadece gelmesini bekleyeceksiniz. Hepinize sevgiler sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.